Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber neredeyiz? Görele'deyiz. Halen Trabzon'a ulaşamadım. Yavaş yavaş gidiyorum. Bu beşinci günüm ve bugünü de Uğur Mumcu sosyal tesislerinde geçirdim burada. Manzaram bu şekilde. Tabii gece geç saatlerde kurdum çadırı. Ee, editlerimi yaptım. Devrimci Gençlik Park'ta. Şöyle göstereyim. Havası güzel. Çok güzel rüzgar var burada. Ve şimdi çantamı toplayıp çadırı topladım. Rüzgar vardı, güzelce topladım. Ee, sorunsuz bir şekilde. Şimdi buradan artık biraz merkeze doğru gidip kahvaltı yapıp birkaç yapılacak işlerim var Wi-Fi ile. Bir Wi-Fi bulacağım. Ondan sonra beraber tekrar yola çıkacağız. Haydi bakalım, videomuz başlasın. Trabzon'a doğru gideceğiz. Bakalım neler yaşayacağız. Ben de çok merak ediyorum.
A Karaman. Piçoğlu Osman T R T'de kaydı var.
Ne, ne oğlu abi?
İlk kaydı. Taş plak.
Ne oğlu?
Piçoğlu Osman. Adamın lakabı bu.
Allah Allah.
Tabii. Ustası ona bir şey çalmayı öğretmemiş. Tamam mı? Bu da dolaylı yollardan herifin kaydasını o zaman kaset maset yok. Herife çaldırmış.
Şimdi tarihçesi kaça dayanıyor dedin abi?
bin dört yüz lira. bin dört yüzlerde icat etmişler bunu.
bin dört yüzlere.
O zamana kadar bizim kendi çalgımız var. Iklı, oklu oradan gelirken. Biz göçebeyiz. Şeyden, Orta Asya'da.
Orta Asya'da.
Iklı, oklu, küzinci falan filan bir şeyler var yani. Herifler gelmişler burada yerleştikleri zaman. Çepler buraya yerleşti yani. Burası önceden Rum memleketi.
Peki bunun hangi ağaçtan olması gerekiyor?
Ağaçlar dut, ardıç, erik, kiraz, fındık ağacından yapan var. Yeykin ağacından yapan var. Yani ağacın belli bir özelliği var.
Bir sürü denenmiş.
Yani her ağaçtan olmuyor.
Şimdi çalacaksın abi. Kemençe denince akla ilk gelen, hani böyle saz deyince Neşet Ertaş gelir mesela. Kemen, hani müzikleri olarak böyle hızlı.
Kemençe denince ilk akla gelen Tuzcuoğlu.
Tuzcuoğlu.
Ey piçoğlu piç Osman, bu türküye meraklı. Piçoğlu piç Osman, bu gaydaya meraklı. Kahveyimi sevgilimden nasıl bizi bıraktı. La Hasan'ı da niye, la la verdim ela biz kefiye liman ila.
Şimdi kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra biraz düzenlenecek videolarım var. Sonra yola çıkacağım. Devrimci Park'tayım. Dün buranın tostunu yemiştim. Çok sevdim. Bugün bir daha yiyorum. Buradan da yola devam edeceğiz. Tost da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Burada arabalar görmüş olduğunuz gibi çok hızlı geçiyorlar. Çok hızlı geçtikleri için de durmaları imkansız tabii. Bu arada yolda giderken her yerde fındık var arkadaşlar. Herkes böyle sermiş kurutuyor. Artık burada bir ay boyunca fındık muhabbeti dönüyor. <laughs> Bizim orada tarhana sererler bu vakitler. Burada da fındık seriyorlar. Şöyle yavaştan pişmeye başladık. Yol fındıklar tarafından kapatıldı. Yol değiştiriyoruz. Otostopu çekmem lazım artık. Nerede duracağız bilmiyorum ama bu sefer deniz kenarı bir yere çadır kurmam gerekiyor. Evet, buraya kadar yürüdüm. Çanakçı Görele. Ben Giresun'u gerçekten şu an Giresunlular kadar iyi biliyorum yani. Gördüm ettim. Yani Espiye'de kaldım, Tirebolu'da kaldım, Görele'de kaldım. Ama çat dedi ha, dedim ne oluyor? Kral geçmiş olsun ya. Pat dedi, dedim ne oldu? Yük var mı içinde? Aa, yok. Betona mı gidiyordun? Aa.
Sen ne yapıyorsun drone?
Vallahi geziyorum ben, otostop çekiyordum. Pat dedi, dedim ben kal şeye çıktın herhalde, kaldırıma çıktın. Geçmiş olsun ya. Tam köşeyi dönüyordu şurada, pat diye bir ses geldi. Dedim herhalde kaldırıma çıktı. Meğer teker patlamış. Vakfı Kebir'e kadar gidiyorum ya. Vakfı Kebir.
Ne yapacaksın orada?
Ya böyle geze geze gidiyorum. Her yerde çadır kuruyor. Meslek?
Meslek vallahi abi şu an serbest meslek erbabı.
Tamam.
Dolaşıyorum öyle boştayım.
Güzel.
Aynı senin gibi.
Fındık zamanı şimdi.
Tabii. Fındıkla mındıkla.
Herkes fındıkla uğraşıyor ya. Yol üzeri falan.
Tabii.
Burada iki ay falan. İkinci aya kadar fındık toplayan var mı anne burada?
Yok ulan ne ikinci ay?
Abla merhaba.
Merhabalar.
Sizin isminiz ne?
Emine.
Emine abla merhaba. Afyonluyum ben de.
He?
Afyon.
He.
Afyon.
He. Oğlum ikinci aya fındık kal, yaprak kalmıyor da fındık kalır mı?
Ben ne bileyim bilmiyorum, soruyorum daha.
Aa, fındık Eylül'ün sonunda bitti.
İsmin neydi?
İsmim İbrahim. Sizin? Yasin.
Hey.
Memnun oldum. Kardo dondurma. Abla merhaba.
Merhaba.
İsim neydi sizin?
Birsen Bodur.
Dondurmayı kendiniz yapıyorsunuz. Güzel. Burada saklıyorsunuz.
Meyve parçacısı, ha, meyve parçacıklı.
Vanilyalı, kakaolu.
Vanilyalı, çikolata.
Vakfı Kebir'deyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu su nereden geliyor bilmiyorum ama acayip derecede kokuyor. Denize karışıyor buradan da herhalde. Aynen. Şöyle. Ha, oradan akıyor lağım gibi. Kötü ya. Olmaz böyle. Şimdi bugün burada kalacağım mı gideceğim mi bilmiyorum. Şimdi buradan çıkışa doğru devam edeceğim. Normalde kalacaktım burada da. Vazgeçtim. Ee, biraz daha ilerlerde artık Mersin tarafı falan olabilir. Bir internet yeri bulursam hem yemeği hallederim hem de videomu hallederim diye düşünüyorum. Sonra devam edeceğiz ya. Sizin isimler ne?
Ne?
İsim?
İsim ben Emine.
Emine. Sizin abla?
Ayşe Çolak Tonya.
Çolak. Benim benim soy ismim Tonyalı.
Tonya.
Çolak Tonyalı.
Konya, Konya, Konya değil.
Tonya.
Ton
Bir, buranın bir ilçesi var yani.
Sen nereli?
Afyonluyum ben.
Hayır, sen sen değil.
Ha, Tonya. Tonya.
Tonya.
Hayrat ismi.
Tonya Konya'dan mı gelme yoksa?
Karabaşlı mısın sen?
Aha, yok yok. Tonya Trabzon'dan mı?
Tonya Konya olabilir.
İlçe, ilçe.
He.
Trabzon'un merkezin ilçesi.
He.
Merkez ilçesi.
İç kesimde bir ilçe.
Sen nerelisin nene?
Ben de eşim Sayraşlı.
Sayraş'tan mı? E, ismi ne? İsmi ne?
Rahmetli oldu benim eşim.
İsmi neydi ama?
Ta Tahir Şişmanoğlu. Veteriner, veteriner.
He. Onun annesi ben benle babamla hala dayı çocukları.
Gel otur. Kimin şey aramızda?
Ben e, Mustafa Aydın var ya, Mustafa Diçudak derdiler o.
Ha.
Onun kızı. Fatime Tituni'nin kızı.
Şuradan. Ha, Fatma Fatma.
Senin ismin neydi?
Ben Emine.
Tamam anladım.
Tahir'in veteriner eşi dedin herkes tanır seni.
Tamam tamam. A, kaynanan Ayşe.
Ayşe de şarkı sevdi.
Ayşe Diçapri, Salidi he.
Hepsi. Benim çocuğum da öldü bu sene biliyor musun?
Onun Ayşe Diçapri'sin annesiyle da benim e, babamın annesi kardeşiydiler. Anladın teyze çocukları.
Kiminle kim?
Ayşe Diçapris'le da benim babamın annesi kardeş. Teyze çocuklarıydılar.
Akraba çıktınız siz.
Zeybek kızıyla mı?
Ha, ha, Zeybe kızı, ha, anladın.
Ha.
Bir aksi Zeybek kızı var diyor benim babam.
Senin babaannen mi?
Benim babam.
Siz burada mı oturuyorsunuz?
He, Vakfıkebir'de oturuyorum da.
E sen gene şişmanlı kızsın o zaman.
Ha?
Şişmanlı kızısın.
Şişmanlık değil, aydınlardanım, Çudaolarından.
E bu babaannem diyorsun ya, çutak şey, Zeybek kızı
Aydın kızıyım çok. E o, o, o Zeybek kızıdır ama e, aydınlara evli.
evliliğini demiyorum sen, ana baba aileni diyorum ben sana, bekarlık aileni diyorum.
E, a, e, tamam Çudaolarındanım, aydınlardanım de.
E, evliliğin?
Çolak o poşnaklılardan.
Ha, boşnaklarda.
E, o, o karşıda yok mu poşnaklar?
Şey, Zeybek kızı babaannem dedin de.
E tamam. Tamam.
Babaannen olsa Zeybek kızın oğluna şey oluyorsun sen.
Ne?
Çocuğu olman lazım.
Ne olmaz?
Babaannesi, babaannen olması için Zeybek kızının senin Zeybek kızının oğlunun çocuk kızı olman lazım.
Hı. Ha. E tamam, oğlunun kuzuyum de.
Hangisinin?
Mustafa'nın.
Ha, otur buraya otur gel.
Ay, a, e Mustafa'nın
<laughs>
Dayım Mustafa'nın, dayım Mustafa'nın.
diyorum sana da. Ha bu senin midir?
Akraba çıktınız o zaman.
He, akraba çıktı dayım, ne
Akraba akraba.
<laughs>
oturuyorsun?
Ha bu yukarıda Tokil'de Fen Lisesi'ne çalışıyorum. Oğlum çarşı başına memurdur. Onu bekliyorum alacak.
Alacak götürecek.
Hı, götürecek beni evet.
Parayı eve götürecek.
He he he.
He, biz akrabayız.
Ben seni tanıyorum da sen beni tanımazsın.
E, görmüştürüm ama yani birkaç defa ya, her zaman görmeyince tabii şey yapamıyor, fark edemiyor.
Sen tanımazsın. Doğru, doğrudur, doğru.
Ha, demek dayım Mustafa'nın kızısın sen.
He, e, babam da öldü. Ha bu arada Mehmet amcamın hanımı öldü. Bir oğlum öldü. Da benim oğlum intihar etti yirmi altı yaşında. Onun annesi.
Ha, iki sene önce o ölen o.
Ha.
Ne, neyden dolayı öldü abla?
E, kız yüzünden intihar etti.
Ha, benim de çocuğum öldü. Bir duydum da kırk iki yaşında. Ha bu deprem senesi var ya. Kalp krizi yok.
Depremde mi?
Kalp krizinden oğlum tabla çarşıdan geliyordu. Çarşıdan gelirken oğlan yolun kıyısına kıvrılmış kalmış da orada ölmüş kalmış.
Biliyorum, biliyorum.
Ben de burada yoğum. Ben de uşaklardaydım. Uşak aşağılarda Tekirdağ'daydım. Kıyametlerimiz koptu ya. Seninkine de çok üzüldüm.
Allah
Sen kız yüzünden. Değer miydi yani? Değer miydi ey uşacığım?
Allah kimsenin başına vermesin.
Amin, amin. Allah vermesin. Allah yüreğine soğuk sular versin. Kurban olduğum Allah.
Allah rahmet eylesin abla.
Ha, bu intihar etti bir e, e, bir sevgilisi var idi.
Kaza mı geçirdi? İntihar mı etti? Niye?
Kız için kız.
Hmm.
Değer mi oğlum? Elin kızı için değer mi canını almaya? Hiç değmez. Hiç.
Evet.
Mezun oldu, orduda okudu, mezun oldu.
Yazık günah.
Ne etti? Aldattı mı onu bilmiyorum.
İsmi neydi?
Ani Çolak.
Tahmin et.
Bolu.
Bolu tutmadı.
Yaklaştım İstanbul.
Hayır canım, çok uzağa gittin şimdi.
Rize.
Rize. Oo, bir uçtan bir uca gidiyorsun sen, olmaz ki. Abi selamünaleyküm. Buralarda plaj var mı?
Toki Parkı var zaten ya.
Neresi?
Şurası.
Millet Bahçesi mi?
Aha.
Plajı var mı oranın?
Plajı yok.
Plajı olan bir yer yok mu?
Ya şey var.
Saklı mı?
Ay ileride şey var ya, liman.
Tamam.
Bu petrolün yanından aş- aşağısı plaj.
İşletme var mı orada?
Bilmiyorum ya.
Bilmiyor mu? Tamam, görüşürüz abi. İsim ne?
Kemal Bey.
Memnun oldum abi. Abi kaç senedir kıraathane yapıyorsun? İş.
Ben on beş on altı on beş yıldır buradayım.
on beş senedir burasısın.
Evet.
Ne diye geçiyor ismi?
Burası Yalıköy diye geçiyor. Önceden burası belediyeydi. Fakat nüfusu kurtarmadığı için iki bin on dört yılında e, belediyeden alındı. Burası şu an Yalıköy mahallesi olarak geçiyor.
Şimdi Kilya Kalesi'nin oradayım. O yokuşu çıkıyorum. Şimdi buradan Kaleköy Mahallesi'ne gidiliyor. Ben böyle bir yoldayım. Aşağıya doğru gideceğim. Burası Kilya Kalesi'nin olduğu yer. Şöyle göstereyim. Burada geldiğim yol. Aşağıdan geldim buraya kadar. Şöyle arka tarafı göstereyim sizlere. İleriden alt geçitten karşıya geçeceğim. Çünkü orada bir plaj var. Kamp atabilirsem oraya atacağım. Yarın da buradan tekrar devam edeceğiz. İnşallah kamp atabilirim ya. Hizmet bedeli yüz elli T L diyor. Aa, güzel. Şimdi ne yapacağız? Kamp atmamız lazım. Ben çadırımı buraya koydum. Ee, priz de var Allah'tan. En güzeli. Bu tarafta bir tane plaj var bu şekil. Şöyle. Diğer tarafta bu şekilde. Bir kıyısı da. Çok güzel drone görüntüleri aldım Saklı Bahçe'den. Gerçekten mükemmel yerde, böyle yol kenarında, ulaşımı kolay. Ee, bununla ilgili detayları yine aktaracağım. Havadan da gördüğünüz gibi kısa bir kesit veriyorum. Çok güzel bir görüntüler aldım. Instagram'dan da paylaşacağım ayrıca. Çadırım burada. Kenarda prizler de var. Ee, restoran da on bire kadar falan açık. Ee, denize girmedim. Şöyle denize girmem lazım. Ee, büyük ihtimal Gece biraz girip ondan sonra duşumu almayı düşünüyorum. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Ya da sabah gireceğim. Ama eşyalarımı geceden yıkamam lazım. Geceden yıkayıp asacağım. Ya şöyle söyleyeyim. E, bu Karadeniz bölgesinde e, Ordu'dan Çaka'da indim. E, Çaka'da şunu fark ettim. Çaka'ya indiğimde ya dedim deniz var, su da var. Ben dedim her yani çoğu ilçeye uğrayarak gideyim ya da böyle kamp yerlerine, plajlarına uğrayarak gideyim ve Karadeniz'i daha çok maceram olur, insan tanırım diye yavaş yavaş ilerliyorum. Direkt otostop çekip e, hedefe gitmek istemiyorum. O yüzden yürüyorum bazı noktalarda. E, otostopu yani şöyle örnek veriyorum, Tirebolu'dan Espiye'ye giderken ya da Espiye'den Tirebolu'na giderken yani tek otostopla gideceğimi biliyorum zaten. Mesafe kısa. O yüzden bazı noktalarda yürüyorum. Bu da bana biraz daha içerik çıkartıyor. Yolda karşılaştığım kişiler olsun, manzaralar olsun. O yüzden e, Karadeniz'de e, Artvin'e kadar çadır kuracağız. Tesisatımı kurdum. <laughs> Şöyle söyleyeyim. E, videoyu e, Bektaş Yaylası'ndan e, Trabzon'a olan kısmındaki videoyu Görele'ye kadar mükemmel bir şekilde editledim. Yani bana göre güzeldi. Ben güzel... <laughs> normalde çok kötü edit yapıyorum. E, ilk defa yani böyle kendim de beğendim yani. E, şöyle gün battı bu arada. Şöyle göstereyim. Kızıllığı görüyorsunuz şu şekilde. Mükemmel bir manzara var. Saklı cennetteyim bugün. Güzel ya. Burayla ilgili sabah güzel görüntüleri alacağım. Ben şimdi biraz çalışayım. E, sonra tekrar görüşelim. Evimize doğru gidiyoruz. Normalde buraya çadır kurmak yasak arkadaşlar. Yani kurulmuyor. Burası bir işletme. Bana izin verdiler sağ olsunlar.
Günaydın. Şimdi ne kötü oldu biliyor musunuz? Çadırı kurduğum yer güneşin tam karşısında. Erken kalktım. Şu an saatimiz altıyı kırk dokuz geçiyor. Manzaramız bu şekilde. Güneş burada. Evet. Kendime geleyim, saçımı başımı toplayayım, dişlerimi fırçalayayım. Sonra bir denize girelim. Ay, güzel bir gün. Başlasın.
Görmüş olduğunuz gibi benim Survivor hayatım başladı. <laughs> Eşyalarımı yıkadım bu arada. Tertemiz oldular. Yani makine kadar olmasa da benim için çok güzel bir yıkama taktiği. Şöyle sabah kalktım erkenden bunları yıkadım. Şöyle bir manzaraya karşı uyandım. Etrafı göstereyim sizlere. Zor oluyor oldu mu? Zor olmuyor şimdi arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ee, yani keyif alarak yaptığınız iş. Yani ben çekim yapıyorum, edit yapıyorum ve böyle güzel yerlerde de konaklıyorum. Ben neredeyim? Şöyle göstereyim sizlere. Saklı cennetteyim. Burası gerçekten ağaçların içinde saklı bir cennet. İleride bungalovlar da var. Oralarda da konaklayabilirsiniz. Evde var. Bununla ilgili detayları aktaracağım zaten sizlere. Bu arada Artvin'e kadar e, biz Survivor hayatı yaşayacağız bu şekilde. Çadır, eşyalarımız deniz kenarında. E, ner-, nerede yer bulursak orada yatıyorum. Ya normalde yani ben şu çadırı genelde kurmak da istemiyorum. E, şişme yatağı açıp böyle tuluma girip, yani soğuk da olmuyor bu kesimde, aşağılarda zaten sıcak. Direkt yatı, yatmak istiyorum. Ama eşyalarım böyle hiç değilse toplu olsun, bir kendime ait böyle üstümü değiştirebileceğim, biraz rahat edebileceğim bir alan oluşturmak için çadırımı kuruyorum. Çadırımın kurumu, kurulumu basit. beş dakikada toplayıp beş dakika içinde kurulumunu yapabiliyorum. Sağlamlaştırmalar hariç tabii ki. Onlar biraz zaman alabiliyor. Genelde rüzgarsız olduğu için takmıyorum. Sadece iki üç kazık çakıyorum, geçiyor. Şimdi birazdan denize gireceğim. Eşyalarım da zaten bir saate kurur. Güne, güzel bir güneş var. Ondan sonra çadırımı toplayacağım. Kahvaltı yapıp sonra sizlerle beraber yola devam edeceğiz. Power'ım burada şarjda. <laughs> Telefon da orada. Bu arada bazen günleri bile unutuyorum. Hani kafanın rahat olması o kadar önemli ki arkadaşlar. Hani stresten uzak. Hani yaptığım şey sadece gezi odaklı ve çekimlerimi yapıyorum. Ee, daha sonra editlerimi yapıyorum. Hani böyle kafa rahat olunca gerçekten her şeyi rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yoksa gerçekten yola çıkmak zor tabii ki. Benim şeklimde yani <laughs> normalde arabanızı atlayıp çıkın tabii.
Denize girdim, duşumu aldım. Şimdi editimi yapacağım, kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra yola çıkacağız. Avşar'ın rengi çok iyi değil mi ya? Şöyle. Artık günü batırıyoruz. Bugün burada ikinci günüm. Saklı cennetteyim yine. Yarın yola çıkacağım tekrardan. Ve görmüş olduğunuz gibi gün batmak üzere. Muazzam ya. Gerçekten. Yani güneşin batışını, doğuşunu izlemek mükemmel bir şey. Bu kıyı bölgelerde gün batımı, gün doğumu izlemek daha fazla oluyor. Ee, örnek veriyorum Anadolu'da ya da iç tarafta kıyıda olmayan kesimlerde bu e, kültür yok yani fazla. Böyle izlenebilecek bir yer yok yani. Keşke olsa. Yani deniz olarak değil, mesela dağdan da batabilir. Normalde yani hani gün batımını seyretme gibi bir şey yok yani. Çok nadir böyle. Ama mükemmel. Ambiyans on numara. Yavaş yavaş gemimiz batıyor. Ve diğer tarafta tekrar doğacak.
Sen ne anlarsın ya? Sen sen üç tane koyunu bakamayan adam.
Ben anlamam. Ben gezmem oraya.
Şu La Lan ne kadar kalktın bize çatır kurarsın.
He, üç tane koyunu bakan. Ben yürümem oraya. Ben, ben anlamam.
Ee, keyfine kafana.
Şuradan kalkıp stada gitmek en az iki saat. Normalde
Şimdi bile ben trafik vardı ya.
normalde buradan stada on beş dakikaya gidebiliriz. Eylül'den sonra.